HELLOOO.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
YouTube kanalımıza bayağıdır bir çekmemiştik arkadaşlar. En son karne günü çekmiştik ama paylaşamadık.
Bayağıdır bir sene oldu.
Ben paylaşamadım onu.
Evet. Ben de geçen izledim YouTube videolarımızı.
Evet, biz şimdi Balat'a geldik.
Evet. Hayatlarımızı anlatacağız. Neler oldu? Hani en son neler konuşmuştuk falan. Öyle.
Evet.
Başlamadık sen.
Ben mezuna kaldım. Alkış. Alkış şeyi kocaman. <laughs> Evet, mezuna kaldım. Dershaneye gidiyorum. Çağdaş bilgi ayrıcalıktır. <laughs> Bizim bu şeyin o şeyi o e, sloganı.
Slogan.
Çağdaş bilgide olmak ayrıcalıktır.
Her, her yerde ayrıcalık zaten. Herkes aynı şeyi söylüyor. Elif Motif ayrıcalık. <laughs>
Evet öyle. Bu şekilde. Ben dershaneye gidiyorum. Hazırlanıyorum. Hala ne olacağım bilmiyorum. Acaba olacak mıyım seneye de? <laughs> Heh, öyle.
Evet arkadaşlar, ben diş protez istiyordum. Çok şükür şu an diş protez okuyorum Arel Üniversitesi'nde. Güzel yani.
Şuralara nazar boncuğu.
Dur alayım.
Maşallah, elhamdülillah.
Mükemmel.
Maşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah, maşallah.
Şimdi.
Heh.
Yani arkadaşlar hayatımda öyle değişiklikler oldu yani. Öyle farklı kişiler tanıdım. <laughs> Neyse buralara girmiyorum. Girsem çıkamam arkadaşlar. Neyse. İşte Arel Üniversitesi'nde diş protez okuyorum. Ee, birkaç tane daha düşündüğüm bölüm vardı aslında. Ben şu an bu bölümden devam edeceğim. Bu bölümü okumak istiyordum zaten. O yüzden bu bölümden devam edeceğim. Çünkü önü açık. En mantıklı iki yıllık bölüm bu. Ben bunu da istiyordum. Sonrasında e, iş olanağı da yüksek. O yüzden bu bölümü tercih ettim ve maaşları da çok yüksek. Ee, işte şu an birinci senem bitecek, burada ne kaldı yani? Üç ay bitti işte okul başlayalı. Zaten işte sınavların finallerim başlayacak on beşinde. Bir de yüzde olacakmış. Umarım geçerim. Bu arada arkadaşlar ben ehliyet sınavına girdim, tamam mı? Ehliyet sınavına kaldım. Aslında çok iyi çözüyordum. Nasıl kaldım bilmiyorum. Çok çalışmadım ama ben kendime güvenerek girdim. Yani çok, dedim ki kesin geçerim. Ben o kadar çok dalga geçiyordum ki. Ehliyet sınavına kalanlar diyordum kesin ki gerizekalıdır. Şey, bu, buraya biplersin. Dosya yakmış, tamam mı? Ben, ben ne dalga geçtim? Ben dedim ki ya dedim bunlar mal mı ya dedim. Bir insan ehliyet sınavına nasıl kalır ya dedim. Ben dedim kesin geçerim ama arkadaşlar evde çözüyorum ben. Hani en düşük hani e, ilk başlarda düşük aldım ama sonra hani çözdükten sonra kitabı bir kere okudum. Ezberim de kuvvetli olduğu için ezberledim zaten. Sonrasında ama sınava girdim. Şansım hep bilmediğim sorular çıktı. Hani bir daha girsem tekrar bilemeyeceğim zaten, öyle düşünüyorum. Neyse hızlı geçiyorum. Umarım e, bu videoyu izlediğim zaman tekrardan direksiyon sınavına geçeyim. Çünkü direksiyon sınavı kalması altı bin lira olmuş ve ben ikisini beraber
Kara geceler üzerime.
girdim. Babamı öyle bir koyarız sonra. İkizim geçti bu arada e, sınavdan. Öyle e, diş protezi.
Bunu şeyde yükleyeceğim. Sınavdan sonra araya kesitler koyacağım.
Tamam. <laughs> Yok yok üzülürüm belki geçmezsem. <laughs> Yani babam direksiyonda kalabilirsin kızım, sıkıntı yok dedi ama e-sınavdan kalınca babam çok şey yaptı. Ben e, zaten çıktım sınavdan, ben gururumu yediremedim. Yani ben dedim ki nasıl kalır, nasıl kalırım ya dedim yani. Dedim ki salaklar kalıyor dedim, nasıl kalırım dedim. Ben sadece buna üzüldüm arkadaşlar. Zaten ucuzmuş zaten, bir şey yokmuş. Ben bin iki yüz lira sanırım dokuz liraymış. Hatta üç bin sanıyorduk, neyse. Ben gururumu öyle bir yediremedim ki arkadaşlar. Öyle bir yediremedim ki. Neyse. Çok sinirlendim. Bir çıktım baktım T C'mi girdim arkadaşlar cihaza. <laughs> Baktım. Neyse hızlı geçiyorum.
İlk Hasan mı girdi sen mi?
İlk ben çıktım. İkimiz aynı sınıftaydık. Aramızda bir kişi vardı. Hoca
Yok hayır, ilk T C'ni sen mi girdin Hasan mı?
yok zaten herkes çıkar çıkmaz şey yaptı.
Ha.
Açıktı zaten. Hani bazen açık olmuyormuş ama ben yaptım açıktı. Yeni şey yapmışlar. Biz girdik yani saat bir buçukta Cemil Hoca orada görevliymiş biliyor musunuz?
Oha.
O gün öncesi, öncesi günde beraberdik ya. Neyse arkadaşlar. Sonrasında işte geçemedim yani. Mal gibi. Ben çok sinirlendim kendime ya. Ya dün çok ya çok kötüydüm arkadaşlar. Yani anlatamam size yani. Annem dedi ki bir şey olmaz, ne üzülüyorsun, senden kıymetli mi diyorlar ama ben çok canımı sıktım. Kendimi mal gibi hissettim. Dedim ki nasıl kalabilirim dedim. Çözüyorum şimdi mesela gene çözüyorum. Çalışmadım. Konu anlatımı dinlemiyorum ama geçiyorum. İşte bu birazcık şans işi. Umarım e, ikincisine gitmeyse. Uf, uzatım, çok konuştum. İşte umarım bu videoyu ileride tekrar izlediğim zaman e, bir diş teknisyeni olurum. E, ama güzel bir yerde çalışırım. Çok maaş kazanan bir diş teknisyeni olurum. Benim e, hayallerim, temennilerim bu yönde. yirmi yaşında üniversiteyi bitirmiş oluyorum. yirmi yaşında bir başka bir hayatım, hayata atılacağım. Yani başka bir hayatım olmuş olacak. Umarım her şey gönlümce olur, çok güzel olur. Umarım direkt iş bulurum. Bakalım taşınmayı da düşünüyoruz. Bakalım. Başka şehir olabilir, şehir içinde olabilir. O yüzden hakkımızda hangisi hayırlıysa ailemle benim mutlu olabileceksek orada bana bir gelecek nasip eyle yarabbim. Eğer iş bulabilirsem zaten devlet hastanesine falan Çankırı'ya da giderim. Hiçbir sıkıntı yok. Benim için iş önemli. Orada da bir tane zengin. Neyse arkadaşlar benim temennilerim bu yönde. Ay, telefonu arkadaşlarıma iletiyorum. Sizleri öpüyorum.
Evet, sıra bize geldi.
Ay.
Ay biraz aşağı.
<laughs> Ay başım ağrıyor kız.
Yok yok. Sen başla.
Ee, tamam ben mi başlayayım? Evet arkadaşlar biz e, şey açıktan dört yıllık bölüm kazandık. Yani sallamıştık da o çıktı. Ben şu an <laughs> ben şu an kursa gidiyorum. Öyle devam yani. İnşallah senenin sonuna kadar devam edeceğim. Ben
Annem seni görse almak ister.
yani bilmiyorum. Artık ne kadar giderim bilmiyorum. Çok sevdim.
Tek böyle gidiyoruz, alıyor.
Ee, böyle de bağlayayım. Evet sana geçelim.
Şimdi ben de Zeynep gibi dört yıllık üniversite yazdım. Ne okuyoruz lan biz?
Halkla ilişkiler ve reklamcılık.
Halkla ilişkiler ve reklamcılık okuyorum şu an ama.
<laughs>
Bu sene yeniden sınava girmeyi düşünüyorum. iki yıllık.
Mezun olduğumuz zaman ne olabiliyor?
Ya ofiste falan çalışıyoruz ya.
Kanka mezun dört yılda, dört yılda bitiremem ben bunu. Yüzde bir milyon eminim altı yediye uzar bu.
Ben de bitiremem. Babam dedi ki eğer yapamazsan donduracağım dedi. Ama bilmiyorum ya.
Valla şu an ben farklı bir üniversite düşünüyorum. Yani iki yıllık özel bir üniversite düşünüyorum. Şu an çalışıyorum. Aslında mesela annemler çalış, annem babam çalışmamı hiç istemiyordu. Bir anda kendime bir tane işte buldum.
Ve kaç ay oldu?
<laughs> Bir anda.
Ve şu anda yedinci
Evet.
Oha.
Yedi.
ayıma girdim.
Ben de geçen hesapladım.
yedinci ayıma girdim. Şok, bilmiyorum. Hiç beklemediğim anda bir tane işe girdim.
Gerçi doğru, ben dört ay yazın dükkan çalıştım. üç ay okul oldu, yedi ay oldu.
yedinci aya girdim. Vallahi güzel ilerliyor. Ama güzel yere kapak attığımı düşünüyorum.
Girdi ve herkes oradan çıkarttı.
Evet gerçekten.
Evet girdim. Benden öncekileri işten çıkarttım. Şimdi de e, ayın birincisi olarak ilerliyorum. Her ay ben birinci oluyorum. Böyle de mütevaziyim.
İleride müdür olacak.
Yok ya. Müdürlükte gözümüz yok.
Olursun olursun.
Ebrar bir de mağaza üstüne alıyormuşsun ileride.
<laughs> Satıştan sonra.
<laughs> Hanım bir hastalığı çıkıyor. Şey. Aynen devrediyormuş sana.
Sen çok çalıştın. Çok iyi çalıştın. <laughs> Ben sana devrediyorum.
Ben sana burayı veriyorum. Bu arada olabilir. Başka mağazalar açmayı düşünüyorlar. Yani ben de Rojin'i düşünüyorlarmış. Başka bir yer bir şey olursa diye. Bilmiyorum yalan mıdır doğru mudur? Kolpa mı sıkıyor bilmiyorum. Ama şu an güzel ilerliyorum. İşe gidiyorum, geliyorum. Allah'a şükür. Ee, güzel gidiyor yani. İnşallah bu sene de sınava gireceğim.
Aynen.
Kaç milyondur lan oranın değeri?
Ee, yani biraz son aylar bir çalışırım.
Çalışacağım değil mi? <laughs> Son aylar.
Zaten sadece T Y T'ye girmeyi düşünüyorum. A Y T'ye girmeyeceğim. Öyle işte.
İnşallah kazanırsın.
Öyle ilerliyor. İnşallah. Ama sen de gir bence.
Ya özel yazacaksan her yer çıkıyor zaten.
Ya bilmiyorum ya.
Kanka o yüzden işte T Y T'ye gireceğim sadece. A Y T'de.
Evet evet işte yani düşünün T T'de girilen bölümlere bak işte.
Hı hı. Ama keşke bu sene girseydim. Çok pişmanım. Allah kahretmeye. Bir senem boşuna gitti. Öyle işte. Öyle.
Ben pişman değil.
Mich im Internet fertig machen.
Bir sene boşuna gitti dedi.
Sen daha e, ücretsiz daha güzel bir yere gideceksin. O yüzden.
Ben ne olacağım ya? Böyle takımlarımı giysem de avukat olsam. Ben de birinciyim bu arada denemelerde sondan.
Öyle işte kızlar.
Aynen.
Yine devam edelim. Şimdi kafeye geldik işte oturuyoruz. <laughs> Oturuyoruz. Şöyle size ortamı da göstereyim.
Gösterme.
Şöyle bir kiliseye karşı oturuyoruz. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar.
Tövbe ya.
Hadi. Hadi sizi
Öpüyorum.
Ebrar'cığım liseli.